Arkadaşlar selamlar, yeni bir farming videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün inşallah e, birkaç koyun moyun işine gireceğiz gibi geliyor inşallah arkadaşlar. Şimdi niye gece, niye Ocak ayındayız, niye saat altı diye soracak olursanız hayvanların sağlığının yüzde yüz olmasını bekledim. iki üç tur süt sattım, o yüzden param bu kadar fazla arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hayvanların sağlığının yüzde yüz olmasının sebebi, geliyoruz hocam. Buradan birkaç tane hayvan satmak istiyorum. Şimdi yüzde yüz bakın. Oo, bunlar da bayağı pahalıymış lan yuh. kırk yedi aylık hepsi lan yuh. Tamam bakayım kaç tane var bunda? Bir tane varmış. Şöyle satalım. Sat kardeşim. Küçüklere daha çok ilgi göstermemiz lazım hocam. Şöyle üç tane daha sattım. Bundan sonra geldim bir kaç tane daha satalım. Ee, kaç tane var burada? üç tane var. üç tane daha satalım hocam. Sonra gelelim bullardan böyle kaç tane varmış hocam bullardan? sekiz tane varmış. Alalım, küçüklerini satarız arkadaşlar. otuz dört ay ne lan yuh lan. Şöyle seksen altı bin liraya sattık onu da. Buradan geldik. Şöyle üç tane daha mı satsak? Yok, yeter aslında bu kadar. Aynen yeter. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Geliyoruz buradan tekrardan. Ee, bir tane bul alacağım arkadaşlar. Yani şey alacağım büyüklerinden. iki tane alalım hocam. Ya da üç tane alalım ya. on bin liraya üç tane aldım hocam. Şöyle tamamdır. Sütleri diğer ay satarız. Sağlıkları niye yüzde seksen beş gözüküyor bunların ya? Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu başlatmamın sebebi zaten dediğim gibi bu hayvanları sat aldır işte e, göstermekti. Şimdi bir tur uyuyacağız. Ocak ayındayız. E, Şubat ayında uyanacağız arkadaşlar. İkinci elde ne varmış abi? Bakalım, hiçbir şey yokmuş. Hadi bakalım. Arkadaşlar Şubat ayındayız. E, bir tur biçeceğim şeyleri. İki defa biçeceğim yani toplamda. Bir tur biçeceğim. Ondan sonra iki ay uyuyup tekrar biçeceğiz. E, o sırada zaten silajlık mısırlar olur herhalde. Tam emin değilim ama. Olur inşallah arkadaşlar. Şöyle gelelim bakalım. Şimdi Tümosan'la biçeceğim. Bir de birkaç bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz ki şu an gideceğimiz tarlanın yanında mısır ekiliydi. Ee, arkamızdaki ta-, e, denizin yanında ise, gölün yanında ise şey ekiliydi. Çim ekiliydi arkadaşlar. F on ikiden bunların yerlerini değiştirdim. Çünkü iki defa, e, farklı yerlere gitmek istemiyorum. Tek seferde buradan şey yapalım diye düşündüm. Evet, buradan da geçmedi kepçe yüzünden. Değil mi? Kepçe yüzünden. Şöyle döner mi? Abim kepçe. Yok, kepçe yüzünden değilmiş. Ben nereye takıldım lan? Neyse. Şunu şöyle döndürelim bari. Tümosan'a gidelim. Hadi let's go. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar iki tarlayı birleştirelim. Bir tur biçeceğim. İki ay sonra bir tur daha biçeceğiz arkadaşlar. Ee, ondan sonra koyun yerini artık ayarlayacağız. Abi bunun önü kalkıyor. Ben diyorum niye gitmiyor? Önü kalkıyormuş traktörün. Şöyle açalım. Ee, görüyorsunuz iki tarlada yonca arkadaşlar. Güzel bir şekilde yoncamızı halledeceğiz, biçeceğiz. Açtık, çalıştıralım. Hop, şu an biçiyor ama biz biçiyormuş gibi görmüyoruz arkadaşlar. Şimdi hocam ne yapalım biliyor musunuz? Siz zaten diğer biçimi göreceksiniz. Ben burayı biçeyim, geleyim. Ondan sonra iki tur uyuyalım. Belki o arada ikinci ele bir şey gelir. Güzel bir şey. Alacağımız bir şey. Ee, onu alırız arkadaşlar. Öyle yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar iki tur biçtim. Şey iki tur diyorum. Bir tur biçtim. iki ay uyuduk. Ee, şimdi tekrardan biçmeye devam edebiliriz ama biçmemişiz gibi mi duruyor? Tam emin değilim ya. Abi karda biçtiğimiz için saymadım acaba. Ondan da emin değilim. Şimdi biz bir tur biçelim bakalım. Verimden de anlayamayız ki şimdi. Bu arada biçerken beş altı tane balya çıktı arkadaşlar. Yani hiç mi toplamamışız acaba diyeceğim. Topladık. Allah Allah. Neyse. İki tur biçtik arkadaşlar. İkinci elde bir şey yok. Ee, ama Nisan. Ondan önce ne var? Mayıs, Nisan, Mayıs var. Mayıs ayında ikinci ele bakmadım. Unuttum arkadaşlar. Ragnar arıyordum o sırada. Uyanması için. Şöyle gelelim bakalım. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Buraları bir halledelim arkadaşlar. Güzel bir şekilde biçelim. Ondan sonra bakalım keyfimize. Bu stok videosunun yani bugünkü en azından böyle bir birkaç saat içerisindeki dördüncü videom arkadaşlar. O yüzden yani affım olursa affola, yani yanlışım olursa affola arkadaşlar. Şöyle gelelim bakalım. Şurayı da biçelim. üç tane balya burada var. üç tane burada var. dört tane varmış yok orada. Bir sürü balya var. Şurada bir tane var. Yani ne diyeyim arkadaşlar, ne diyeyim. Şöyle gelelim, devam edelim. Gel kardeşim şöyle. Şurayı da biçelim. Bir ilk başta tersten biçtik hocam. Tamam, burası okey. Şöyle dönelim bakalım. Şuradan da biçmeye başlayalım tekrardan. Çok güzel. Acaba bir bir mi yapsak ya? Bir tarlayı bir biçsek, ikinci tarlayı iki mi biçsek acaba? Neyse ya. Devam edelim böyle arkadaşlar. Biç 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 biç. Zaten hızlı bir şekilde biçiyoruz, görüyorsunuz. Ki Allah! Bu olmasaydı iyi olurdu mesela. Şöyle gel bakayım. Geri geri biçtik. Tamam, sıkıntı yok. Hadi bakayım. Görmediniz arkadaşlar onu. Hatta balyaları kenara mı alsak? Ne yapsak ya? Şöyle gelelim. Kenara alalım. Şöyle ben bunları buradan alırım. Şöyle az daha kenara. Kalın bu arada arkadaşlar ya. Büyük ihtimal biçtik ya biz burayı. Biçmişizdir yani. Ya biçtik tabii de yani şey. E, saydım acaba. Karda biçtiğim için saymaz diye düşünüyorum ama inşallah saymıştır. Ama kalın ya bayağı saplar. Ne diyorsunuz? Umarım biçmişizdir. Şuradaki sap ne iş hocam? Niye bu kadar kalın? Şuna bakar mısınız hocam? Şuna baksana, tek kendisi tek başına bir sıra gibi. Hadi bakayım. Hadi, hadi bakayım Tümosan. Sen de çek artık. Hadi ya. Allah Allah. Heh, şöyle ya. Bas. Bas. Gidelim buralardan. Canım benim. Tümosan'ım hadi. Bebekam hadi bebekam. Hadi bakayım. Bas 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 bas. Yoncamızı biçelim. Keyfimize bakalım hocam. Anlarsınız ya. Şöyle gel bakayım. Buradan da böyle dönelim. Yeni bir seriye başlayacağım. Bu videoyu çektikten sonra büyük ihtimalle. Çünkü bu seride parayı bulmam gerekiyor artık. Bu seri parayı bulduktan sonra bu seri bitiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, nasıl daha şey yapabiliriz, para bulabiliriz bilmiyorum ama böyle bir iki yüz üç yüz beygirlik traktörle geldiğimiz zaman e, seri bitmiştir arkadaşlar. Haberiniz olsun. otuz bölüm oldu zaten. Olmadı e, bilmiyorum, bakarız arkadaşlar. Bilmiyorum, bakacağız arkadaşlar. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Şöyle gel bakayım. Misafirlerden zaten fazla video çekemiyorum arkadaşlar. Askere gideceğim diye misafir çok geliyor bu aralar. Sonra bir yerlere gidiyorum. Arkadaşlar çağırıyor falandı filandı derken gidiyor arkadaşlar. Bas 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 bas. Bas, bitirelim şu tarlayı.
Arkadaşlar bir de like istemeyi unutuyorum ben. Siz de atmıyorsunuz zaten. Zahmet olmazsa bir like atarsanız sevinirim. Şuraları biçerken hani zaten aynı iş yapıyoruz. Aşağı doğru inin, bir beğeni atın, bir de yorum yapın destek amaçlı. Teşekkür ederim sizlere. Bir de on bir bin aboneye doğru gidiyoruz tabii. Bu videoyu ne zaman atacağım bilmiyorum. Belki de bu videoyu attığım zaman on birde on bir bin olduk bile. Belli olmaz arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Ee, dediğim gibi bir abone olursanız sevinirim. Sizlerden ricamdır. Teşekkür ederim. Şöyle gel bakayım. Gel bakayım. Bas kardeşim. Bas kardeşim. Bu tarla bitmez hocam ya. Çok iş var ya. Çok iş var ya. Şöyle gel bakayım. Bas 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 bas. Hadi kardeşim. Basa gaz, basa gaz. Gaz basa değil arkadaşlar. Gasa bas. Gasa bas. Aynen ondan. Bas kardeşim, bas kardeşim, bas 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 bas. Abi bu şeyler ne? Kar, kardan dolayı mı acaba bu tekerlek izleri falan var? Allah Allah. İyi bari bu sefer ya Nisan ayında on bir derece olur mu hava? Allah aşkına. Nisan ayındayız ya. Nisan, Mayıs, Haziran ya. Haziran'a gelmişiz hala şey. Hava on bir derece. Keşke burada da öyle olsa diyeceğim de gittiğim yerde arkadaşlar soğuk askerlik. Arkadaşlar ben olduğum yerde, şu anda yaşadığım yerde sıcaktan bunaldım. Soğuk olsun, soğuk olsun, soğuk olsun diye diye askerliğimi soğuk bir yere attırdım. Yani içimden ya dua ederken bile düzgün dua edin arkadaşlar. Lütfen, sizlerden ricamdır. Hani bazısı var ya, hani yurt dışında okumak şey çalışmak istiyorum deyip Suriye'ye gitmiş bir tane öğretmen mi şey mi ne asker mi ne tam emin değilim. Onu, onun gibi bir şey oldu. Yani siz dua ederken detaya girin arkadaşlar. Keşke <laughs> öyle demeseydim ya. Neyse belki usta birliğini güzel bir yer atar diyelim. Dua edelim, o kadar iyidir hocam. Şöyle gel bakayım. Biç kardeşim, biç kardeşim şuralara. Abi neredeyse bitti diyeceğim de bitmedi mi? <laughs> Ya bitmez bu, bitmez. Şöyle gel bakayım. Hala biçmeye devam ediyoruz yani. Ne yapabiliriz ki hocam? Ağlayayım mı yani burayı biçerken, anlamadım ki. Şöyle, şöyle şuraları da biçelim. Ama iyi biçiyoruz ha. Şaka bak harbi iyi biçiyoruz. Yani Tümosan kesilme nedir bilmiyor yani. Nedenini bilmiyoruz ama Tümosancığımızın yani kesilme nedir bilmiyor. Allah, buralar balya yeri. Balyaları götüren bakalım ileri doğru. Nereye kadar götürebileceğiz? Aa bak, balyalar yüzünden kesildi de şey. Neyse bıraktı burada. Allah'ım yarabbim ya. Kesilmesi de balyalar yüzünden değilmiş. Normal kesilmiş. Delirirsin ya. Bas kardeşim. Gidelim buralardan. Bas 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 bas. Tamam. Güzel. Hocam ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz burayı biçip geliyoruz. Siz de o sırada beğeni atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Tarlamızı bitirdik hocam. Görüyorsunuz, şöyle arkamıza bakalım. Şimdi sırada ne var? Burayı toplama var. Toplamamız şükür ki var diyecektim. Evet. Ama traktörün böyle içinden geçmezsek tabii ki de rahat uyuyamıyorum arkadaşlar. Ee, elli yedi ile gideceğim toplamaya. Hop bakayım şuradan kabinle çarpmadan geçebilir miyiz? Geçtik. elli yedi de gayış gibi duruyor ya. Çaktırmayın ama. Gayış gibi duruyor. Gayış Edition elli yedi. Hocam şimdi bunu buraya bir yere bıraksak ne olur hocam? Abi yine neye çarptım ben ya? Düz yolda bir yere çarpıyorum. Yeter artık ya. Allah Allah. Tamam dur dur burada kardeşim. Dur burada.
Hocam senin diditine diditine başlarım ha. Ötme artık. Bak yine ötüyor ya. Şunu da şöyle şuraya bırakalım arkadaşlar. Gel yere. Bir mazot alalım şuraya. Hemen ufağından bir mazot alalım. Hatta ufağından değil, büyüğünden alalım. Niye ufağından alıyorsun? Bir tane şöyle iki yüz elli değil yüz seksen litrelik bir varil aldım hocam. Oyunun buradayken çok kasıyor. Sebebi ne acaba ya? Haritada da sıkıntı var. Acilen biz bunu değiştirmemiz lazım bu haritayı hocam. Doldur doldur doldur. Bu anca yeter bize. Doldur. Doldur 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 doldur. Aha <laughs> bitmedi la. İçinde on litre falan var ha. Fazla yok ya. İçinde on litre, max on litre var. Şöyle gidelim bakalım. Ee, bir toplamaya alalım. Orayı bir toplayalım arkadaşlar. Güzelce. Fos-, foşur foşur toplayacağım orayı. Foşur foşur. Şöyle gelelim bakalım. Hocam e, hala videoyu beğenmediysen hani, hani iki dakika, iki dakika ya. Vallahi iki dakika. Şurada toplamamız var. Arkasında balya makinemiz var. Şöyle bak, ineklerin altını da temizleyecektim ben ya. Unuttum ya. Abi ineklerin altı poh kaynıyor. Poh kaynıyor ya. Neyse onu da diğer bölüm yaparız artık. Şöyle gel bakayım. Bas kardeşim, bas kardeşim, bas kardeşim. Hop bas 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 bas. Dur lan, oyunu duraklattık. Heh tamam. Bas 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 bas. Bas bas bas. kırk üç kilometre bas. Kakala kakala kakala. Uça uça gidiyoruz bak, görüyor musun? Traktör dediğim böyle olmaz zaten. Uça kaça gitmeli. İşte biz de yani e, hakkını veriyoruz traktörün, anladınız mı arkadaşlar? Şöyle giderken de açalım arkadaşlar arkadaki ekipmanımızı. Evet, tarlamıza geldik. Hocam şimdi nereden başlayalım? Hocam demekten bıktım ama olsun bakalım. Şöyle gel başlayalım kardeşim. Tamam. Abi büyük bir toplayıcımız olduğu için rahat edeceğiz gibi hissediyorum. En azından e, his, hislerim bu yanda arkadaşlar. Şöyle gelelim. Normalde bu videodan sonra bir video daha çekecektim. Baktım ki karnım aç. Dedim bari yemek yiyeyim. Hani asker ya arkadaşlar geçen gün işte geçenlerde bir zaman e, askere gideceğim diye yemeğe götürdüler beni. E, ailem değil tabii. Şey ailem değil, amcalarım falan işte sülaleden birkaç. Bir de benim bir devrem var. Onunla birlikte aynı yerde değiliz ama işte aynı zamanda askere gideceğiz. Her neyse arkadaşlar. Yemeğe götürdüler. Yedim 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 işte ye bak başka şey askerde bulamazsın ye ye deyip durdular ya. Abi bir üzüldüm ama askerde bulunur herhalde ya. Askeri şey diyorlar. E, askeriyede yemek yapıyorlarsa kötü oluyormuş. Dışarıdan yemek geliyorsa iyi oluyormuş. Öyle diyorlar arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Siz de artık bu yorumun altına yazsanız bile ben göremeyeceğim büyük ihtimalle bu videonun altındaki yorumları arkadaşlar. O yüzden hiç de pek de şey değilim yani. Sıkıntı yok. Hocam şimdi toplama işi birazcık sıkıntılı.
Şöyle gelelim. Ben yine bildiğim yoldan gideceğim. Şöyle önce bir etrafını yaptıktan sonra tek taraflı yapmaya devam edeceğim. Şöyle yapalım. Heh, tamam. Böyle gideceğim, böyle geleceğim. Böyle gideceğim, böyle geleceğim. Hadi bakalım. Şöyle gelelim. Şuraya az bir şey düzeltelim. Şöyle. Hop, kaldır kardeşim. Tamamdır. Şuradan da şöyle dönelim. İndir kardeşim. Nisan ayındayız. Saat sekiz kırk dört. Ee, hava on bir derece. Nasıl iş bilmiyorum ama hava on bir derece arkadaşlar. Yani burada üşüyorum. O gideceğim yerde de üşüyeceğim. Ya üzülüyorum. Neyse bir şey demiyorum, bir şey demiyorum. Tamam tamam. Askerlik konusu kapandı hocam. Bir daha askerlikle alakalı bir şey diyeceğim büyük ihtimalle ama olsun. Dememeye çalışacağım en azından. Şöyle gelelim. Şuradan da etrafını e, almak istiyorum şu ağacın. Bu ağaç niye burada var? Bir tane ağaç kalmış burada. Allah'ım yarabbim ya. Bu ağaç satılıyor mu acaba? Kaç paraya gider? Neyse onu sonra bakarız <laughs> arkadaşlar. Hop şöyle döndürdüm. Şöyle de şuradan yapalım. İndir kardeşim. Tamam. Güzel. Hızlı bitti ya toplama işi. Baksanıza neredeyse bitti. Yarısından çoğu bitti. Ya da yarısı mı bitti diyeyim artık. Ne diyeyim bilemedim. Mahmut mu diyeyim ne diyeyim. Şöyle gelelim. Şurayı da toplayalım. Biraz da yukarıdaki taraftan toplayalım arkadaşlar. Eşit eşit gidelim. Şöyle kaldır kardeşim. Kaldır kaldır kaldır. Hop güzel. Buradan da sağa dönelim şöyle. Şu sap çok kalın bak. Şurada bizim balya makinesi büyük, büyük ihtimalle osturacak, affedersiniz ayıptır söylemesi. Ee, ama yapacak bir şey yok. Şu, şu Allah'ım yarabbim. Balya, balyalar hala dışı, içeride duruyor ya. Şu, şuna baksana ya. Neyse. Şimdiden arkadaşlar bir tahmin alalım. Bakalım kaç balya çıkacak sizin tahmininizce. Ee, yorumlarda belirtin. Ee, <laughs> ben göremeyeceğim büyük ihtimalle ama en azından siz göreceksiniz videonun sonunda kaç balya çıktığını. Şöyle gel bakayım. Videonun sonunda değil, videonun içerilerinde arkadaşlar. Sonunda nasıl göreceğiniz Allah'ım yarabbim ya. Şöyle devam edelim. Abi F P S'im niye bu kadar düşük benim ya? Bak, bak ben F P S'ime taktım şimdi. Şu anda taktım arkadaşlar F P S'ime. Ara sıra yükseliyor, ara sıra düşüyor. Sebebini bilmiyorum. Sebebi yok. Şeytan diyor ki yalan aşkına. Şöyle gel bakayım. Şöyle şöyle gidelim. Güzel. Neredeyse bitirdik hocam. Neredeyse tarlamızı bitirdik. Hadi madem Tümosan'la şey yaptık. Biçtik. Ee, şey Massey'le topluyoruz. T R altı ile de şey yapalım. Balya basalım madem o kadar çok şey yaptık. Aynen öyle yapalım arkadaşlar. Şeyle de balya basalım. T R altı ile. Heh, konuşabildim. Şükür. Şükürler olsun. Uğurlar olsun. Uğurlar olsun. Şöyle dönelim bakalım. Şöyle şurayı da alalım. Abi bak, tarlanın biçimsiz olmasını bu yüzden sevmiyorum. Bak burası tam oldu. Gitti, şurası kaldı. Orayı nasıl ben balya yapacağım? Sinirlerim bozulacak orayı balya yaparken ya. Neyse bir şey demiyorum hocam. Bir şey demiyorum. Konuşursam ağır konuşurum. Bir şey demiyorum. Şöyle dönelim. Şöyle bir daha indirelim. Tamam, güzeldir. Buradan da ne yapsak? Şey yapalım. Kaldır kardeşim. Burayı bir düzene oturtturayım bir dakika arkadaşlar. Şöyle dönelim bakalım.
Şuradan bir daha indirelim. Şöyle tamamdır. Ee, şurayı da şöyle alalım arkadaşlar. Okey. Güzel. Tamamdır. Diğer taraf kaldı arkadaşlar. Ondan sonra balya makinesine geçiş sağlayabiliriz. elli yedi serimizde mis gibi traktörümüz be. Bu elli yedi serisini de seviyorum ama işte biraz torkum az diyeyim. Bir de T R altı kadar duruşu yok arkadaşlar. İkisi de otuz yedi, otuz, yüz otuz beygir, otuz yedi beygir diyecektim. yüz otuz beygir arkadaşlar. Ama T R altı kadar çekişi yok hocam. Gerçekte bilmiyorum. Belki de gerçekte vardır. Belki de T R altının rakibi altı S'tir hocam. Nereden bileceğiz? Hani onun bandında olabilir. Yani öyle. Evet öyle oldu. Evet. Evet öyle oldu. Şöyle gel bakayım. Şunu da şöyle indirelim. Tamam. Güzel. Hocam şimdi T R altımızı alıp gelebiliriz. Arkadaşlar yolda giderken yağmur yağdı. O yüzden biraz zamanı hızlandırdım. Belki ikinci, ikinci yere bir şey gelmiş diyecektim. Gelmemiş. Ee, evet. Hocam öncelikle şu balya makinesini açalım. Bir tahminleri yazdıysanız ben başlıyorum hocam. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başladım tarlayı balyalamaya. Şimdi ne diyecektim? Ben birkaç bir şey diyecektim ama aklımda kalmadı herhalde. Unuttum herhalde. Ee, evet unutmuşum arkadaşlar. Aklımda şu anda yok. Ee, ne diyecektim acaba ya? Harbi unuttum ha. Ne diyecektim ben? Abi ya çok önemli bir şey diyecektim ben ya. Neyse arkadaşlar devam edelim balyamızı basmaya. Şöyle. Buradan da böyle dönelim. Güzel. Ya en son T R altı hakkında mı konuşuyorduk biz? Öyle bir şeyler hakkında konuşuyorduk. Şunu da bir tık düşürelim. Tamam. Abi niye üçü kesti ki bu? Allah Allah. Neyse. Şöyle tarlamızı balyalamaya devam edelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir verimi var. Evet fazla bir verimi yok arkadaşlar. Yani o karda biçtiğimiz herhalde saymadı. Çünkü iki defa biçilmiş bir tarla bu kadar az verim vermez arkadaşlar. Yani ne diyeyim. Ey Cihansoft var. Bilmeyenler için şeyin, e, farming'in şey şirketi arkadaşlar. Sen niye benim karda biçtiğim hasadımı saymıyorsun birader? Falan diyormuşum şimdi gaza gelip böyle bir ana avrat sövüyormuşum şeye. Cihansoft'lara. Neyse gel bakayım şöyle dönelim. Tamam buradan da böyle dönelim hocam. Bas. Bas kardeşim bas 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 bas. Bas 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 bas. Abi neyse ya bir şey diyecektim de demeyeceğim hocam. Neyse içimde kalsın bari. Abi bu ne ya? Hiç balya dökmüyor. Kaç balya çıktığını da göremeyeceğiz arkadaşlar. Toplayınca anca görürüz. Abi vallahi ümitlerle geldim ben buraya. Bin tane balya çıkar dedim ya. Üzüldüm şu an ha. Vallahi üzüldüm ya. Bu arada bir fotoğraf çekelim o sırada. Neyse ya, boş verin arkadaşlar. Şöyle gel bakayım şu balya makinesi. Balyayı da ez, ezerek geç aynen. Çok güzel çok güzel. Balyamızı şey yapalım. E, ya koyunlar için yeter de işte evde de var zaten bir tur biçmiştik.
Hocam bir işim vardı, o yüzden birazcık geciktim. Şimdi şöyle balya basmaya devam edebiliriz. Ee, <laughs> birkaç işim vardı arkadaşlar, boş verin. Şimdi şöyle girelim. Diğer sıramızdan şöyle. Gel kardeşim, indir kardeşim. Sesimin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Dördüncü videom ve hastayım. Hasta olmama rağmen video çekmem gerekiyor. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama sesim birazcık kötü. Teşekkür ederim. Şöyle balya basmaya devam edelim. Acaba kaç balya çıktığını da göremiyoruz ki. sekiz yüz seksen bir balya çıktı arkadaşlar. Hayırlı olsun. İnananlar da zaten şey, inanan varsa hani köprü möprü satabilirim onlara. Haberi olsun arkadaşlar. İstanbul'da e, köprü satabilirim. Haberiniz olsun. Şöyle indirelim arkadaşım. Gel buraya. Keşke bir iki ay uyuyup da böyle bu havada biçseydim ya iki defa. Ya iki katı çıkacaktı arkadaşlar. Onunla eminim de işte. Yapacak bir şey yok. Artık biçtik. Bij bij. Şöyle gel bakayım. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Son iki, dört bir de etrafta var arkadaşlar. Bir de küçük var. Onları biçeceğiz o kadar. Şöyle basmaya devam kardeş. Kardeş hayat üzerine üzerine geliyor kardeş. Biliyorum kardeş, biliyorum. Şöyle basmaya devam edelim. Şu iki küçük sıraya alalım. Ondan sonra diğer büyük sıraya gireriz arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Böyle biçtik. Şuradan şöyle kaldır kardeşim tabloyu. Şu aradaki sırayı almayalım. Sıkıntı çıkartmasın biz hocam. Şunu alalım şöyle. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Gel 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 gel. Tamam. Şunu da şöyle kaldırdık. Buradan da böyle döndük. Hop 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 yavaş sakin relax relax. Hop bunu böyle yaptık. Buradan da böyle tam kırarsak eğer. Hop tamam. Let's go. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Bas bas. Bak şu küçük sırayı alsak mı acaba? Bilemedim ki. Orayı ben bilerek basmamışım herhalde. Bilerek dedim yani istemeyerek basmamışım. Ee, işte şöyle boş verin arkadaş. Basmamışım işte. Kalsın orada, boş verin. Şöyle gel bakayım. Şu etrafında bir şey. Yine biraz çıktı ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence çıktı biraz daha. Yani birazdan fazla bile çıkmış olabilir. Tabii bilemeyiz kardeş. Bilemeyiz. Şöyle gel bakayım. Şurayı da biçeceğiz. Bir de koyun ahır kurduk mu buraya? bir milyon paramız var zaten. Yeter büyük ihtimalle koyun ahırına. Ee, ama bu yonca şeyler yetecek mi yoncalar? Onu bilmiyorum hocam. Tamam. Bir tek etraf kaldı hocam. Bir tek etraf kaldı. Şu balyaya basmadan şöyle çıkarsak çok güzel. Ama traktörüm niye çekmiyor onu anlamıyorum. Hani T R altı yani T R altı yüz otuz bir tane küçük balya makinesini çekemiyor. Sebebi nedir merak ediyorum. Ee, ama ne yapalım arkadaşlar. Şöyle gelelim. Ee, bu arada bu videoyu çektiğim gün Discord'da erişim engeli geliyormuş. Pilot attı, daha yeni WhatsApp'tan gördüm. Ee, sebebini bilmiyorum. Olacak mı, uygulanacak mı onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ama çok da umurumda değil. Ben gidiyorum zaten. Bizimkiler düşünün. Artık şeye Skype mıydı neydi <laughs> onlara geçerler artık. Ya da WhatsApp'tan ararız birbirimizi.
Öyle anca olur arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Ee, aynen bitti ya. Aynen bitti arkadaşlar. Tarlamız neredeyse bitti. on dokuz on sekiz kilometre hızla gidiyor. Şuraya da attım vites daha. yirmi üç ile gidiyor. Tamam. Çok güzel. Şöyle geldik. Şuradan da şöyle dönelim. Az kaldı. Şurası kardeşim Özgürlük Şafak. Şurası Şafak. Ah lan Şafak sayacağız ya. Abi ne bileyim bir garibime gidiyor askerlik ya arkadaşlar. Hani korktuğumdan değil ama düşünsenize on yirmi yıl boyunca ailenizin yanındasınız, işte şey yapıyorsunuz. Birden böyle sizden sekiz yüz kilometre uzaktaki bir şehre, hayatınızda hiç gitmediğiniz bir şehre gidiyorsunuz. Biraz şaşırtıcı hocam. Ne bileyim. Yapacak bir şey var mı? Yapacak bir şey de yok. Mecbur gideceğiz. Vatani görevimiz. Şöyle gel bakayım hocam. Şimdi B, V yapıyoruz. Z yapıyoruz. Tamamdır. Burasının balyası okeydir. Çok güzel. Balyayı katlayalım hocam. Evimize gidelim. Balyemizi toplayalım. Bir tane de şey yapalım. Koyun ahırı kuyalım. Kuyalım. Aynen kuyalım. Ay, ay seni gidişini. Tamam kardeşim. Kuralım yani. Kuralım arkadaşlar. Kuralım demek istedim. Yanlış anlamayın. Şöyle atladım vitesi de. Şöyle. Hocam. Nerede kardeşim bu şey? Koyun ahırı. Buradaymış. Gübreler, hayvanlar, koyunlar. Okey. Oo bu ne? Modla geliyor. altmış tane alıyor. Ne diyorsunuz? dört yüz on altı altmış tane alıyor. Bu bende yoktu. Bu bende yoktu. iki yüz elli tane alıyor. Yeterli paran yok diyor. Hocam şu altmışlıklardan kursak mı acaba? Ne diyorsunuz? Bence okeydir altmışlıklar ya. Şöyle kursak. Nereden yem veriyoruz? Şuradan yem veriyoruz. Nereden alıyoruz? Oradan alıyoruz. Tamam. Ben bunu şöyle kurayım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence okeydir. altmış tane koyun bize. Haydi haydi yeter hocam. Şöyle kurdum. Çok güzel. Hayvan ahırımızı kurduk hocam. Şöyle güzelinden neyse hadi bakalım gidelim. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Aynen şu e, şeyi almam lazım. Dorseyi almam lazım. Heh, Timosan'a bir de bir tane böyle yapıştıralım. Tokat attım Timosan'a. <laughs> Timosan. Gel bakayım yere. Bu, biz bunu takmış mıydık acaba diye düşünüyorum. Bakayım takmışız. Tamam. Allah ne oluyor? En son fotoğraf çekince böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle üç kapaklı dorseyi alıyorsun kardeşim. Şöyle tomruk değil. Otobal yapıyorsun. Okeydir. Tak tekrardan. Let's go hocam. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Bas kardeşim bas bas bas. Gidiyoruz buralardan. Bir tarlamızın balyasını toplayalım güzel bir şekilde. Evet tarlanın balyası. Lan o ne lan? Bir tane topladık bile giderken. <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar, bir tane topladık bile. Daha coinleri de almadık ve paramız bence iyi. İdeal yani dört yüz bin liraya altmış tane coin şimdi alacağım. Hatta elli tane bile alsak yeter. Ee, hatta kırk tane bile alsak çünkü onlar üreyecek arkadaşlar. Güzel böyle bize küçük küçük kuzucuklar verecekler bize kardeş.
Gelelim bakalım şimdi tarlamıza. Bir daha bastım B'ye. Let's go hocam. Tarlamızı toplayalım hocam. Şöyle bir etrafından toplamaya başlayalım. Topla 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 topla. Güzel. Acaba kaç? Bir tane eksik söyleyeceğiz arkadaşlar çıkandan. Çünkü e, bir tanesini yolda giderken bulduk. Nasıl bulduğumuzu da bilmiyorum. <laughs> Çaktırmayın. Şöyle gelelim bakalım. üç beş tanesini de aslında tarlada vardı da onları boş ver. Sayalım onları da. Onlar da bizim balyamız arkadaşlar. Şöyle nereye topluyor lan bu bunu? Öne niye koydun ki? Madem şey yaptın. Allah Allah. Garip. Neyse toplamaya devam edelim şöyle. Aa bak. Aa, bir tanesini niye almıyorsun şimdi hani? Bu ibişlik değil de nedir hocam? İbişlik değil de nedir? Şöyle gelelim. Kayıtta mıyız diye bir baktım hocam. Kontrol ettim. Şöyle gel bakayım. Ee, buradan da böyle devam edelim. Sağda bir sağ, sağ mı biriktirmiştik biz balyaları ya? Şurada bir yere sağ... Nereye koymuştuk biz balyaları? Aha şuradaymış. Tamam dur. Aldı tamam aldı aldı. Hepsini de aldı hocam. Let's go. Toplamaya devam. T R altının biraz canı çıkıyor gibi ama sebebi nedir bilmiyorum hocam. Bir tık vitesi düşürelim. Böyle böyle gidiyor ya. Böyle böyle gidiyor ya. Tamam şimdi balyamızı toplamaya devam edebiliriz. Şuradan şunları bir alayım. Şuradan da şöyle dönelim arkadaşlar. Abi <laughs> manevrası çok iyi değil mi ya? Bir bana mı iyi geliyor şu T R altının manevrası ya? Bayılıyorum arkadaşlar. Bayılıyorum bayılıyorum. Şuradan da şöyle dönelim. Bir tanesini kaçırdık. Bu Dorse'nin arkadaşlar alım şeyi birazcık düşük. Hani alamıyor. Biraz, biraz uzağında olsun alamaz. Sebebini bilmiyorum tabi. Sebebi yok. Neyse arkadaşlar. Ben şarkı söylemeyi bırakacağım artık yakında makında. Şuradan da şöyle dönelim. Dön kardeşim dön kardeşim. Tamam. Ee, buradan da böyle yapalım. Bas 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 bas. Bas kardeşim bas bas bas. Hop şuralarda varmış. Onları da alalım. yetmiş beş tane oldu bile. Güzel. Bak almıyor mesela. Bak dibinden geçiyorum almıyor. Allah Allah. Bir şey demiyorum kardeşim. Aa biz niye Dorse kiraladık ki? Zaten bizim bu odun romu da oluyor ki. Ya boşuna para gitti şimdi odun şeyine ya. Önceki bölümde tabii arkadaşlar. Bu bölümde değil. Bak ikisini de almadı bak. Dibinden geçiyorum ikisini de almadı. Şaka gibi ya. Al şunu. Al şunu. Şunu da al bak. Az bir şey çekeceğim. Alacak. Gördünüz mü bak. Böyle de ibnelik var işte bu oyunda. Neyse bir şey demiyorum hocam. Bir şey demiyorum. Şöyle gel bakayım. Şuraları da alalım. Şunları da alalım. Şurada iki üç tane var. Şunları da alacağız. Dön kardeşim. Es kardeşim beni alakadar etmi, etmi, itmiyor kardeşim. Yani aynen itmiyor. Etmiyor işim okey. Şöyle gel bakayım. Pilot da farming'e giriyor işte. Anca mod yapsın. Pilot, bot pilot. Botsundan pilot. Gerçi dur. Aynen. Pilot bot pilot. T R altıyı Semih yaptı. Semih. Şu anda arkadaşlar benim bir huyum var. Mesela istediğim traktörü kim yaptıysa o en sevdiğim modcu oluyor. Geçenlerde pilot şey yaptı.
Ee, Türk Fiyat elli dörtçe yaptı benim için. Biyon yazdı tentesinde. Zaten biliyorsunuzdur onu. Yazdı. Her neyse. Ee, o en sevdiğim modcu oldu. Şimdi T R altıyı Semih yaptı. Semih en sevdiğim modcu oldu. Bir aralar T sekiz yapmıştı pilot. En sevdiğim modcu oydu. Neyse işte öyle öyle işler arkadaşlar. Şimdi balyamız bitti. Bunu götürelim bir koyunlarımıza verelim. Daha koyunlar yok ama koyunlar meydanda yok. Biz balyasını topladık. Yemini vereceğiz ha. Ne iş? Ne iş hocam? Ve yüz yirmi sekiz balya çıkmış. Bir tanesi yüz yirmi yedi. Çok az ya. on iki dönüm miktardan yüz yirmi çok az ya. Neyse. Neyse bir şey demiyorum hocam. Bir şey demiyorum. Şöyle gelelim. Ama gerçekte kıyaslamak biraz mantıksız olur. Çünkü altı yüz litreden bahsediyoruz. altı yüz litre. Büyük balyalar bile sekiz bin litre yani. Öyle düşünürsek birazcık normal gibi geliyor. Şimdi hocam ben ne alacağım? Şöyle gelelim bakalım. Buna geldik. Hocam öncelikle bana birazcık bundan ver. Kaç tane ver? yirmi beş tane ver hocam. yirmi beş tane aldık. Bir de keçi alacağım şöyle. Ben bunlardan tamam. Bunlardan ise on tane alacağım ve bize bunlar yetecek hocam. Şöyle aldığımız zaman tamam. Yetti. Yetti hocam, yetti. Silajlık mısırımız da bu arada ya olmuştur ya da olacaktır arkadaşlar. Nisan, Mayıs, Haziran gibi, belki Mayıs'ta olabilir. Belli olmaz arkadaşlar bunun işi ya. Şöyle gelelim. Y'ye bastım böyle ittir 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 ittir. Gel geri. Gel geri gel gel gel. Tamam dur. Y'ye bastım. Evet hayvanlar zaten yemiş çoğu, <laughs> çoğu yemini. üç bin litre mi? Abi bu ne? Bu bizi kazıkladılar hocam. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Biraz kısa video olmuş olabilir ama işlerim var ve dördüncü videom yoruldum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.